Kaç yaşındasın? 12 12 yaşında kaç yıldır bu şekilde e, müzik çalıyorsun, para kazanıyorsun? Valla 2-3 yıldır böyle yapıyorum bir iş. Ailen nerede? Ailen karton topluyor, esayipte oturuyoruz. Ailen esayipte oturuyorsun. Okuyor musun peki sen? Evet ağabey. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? 4 4. sınıfa gidiyorsun. Peki böyle para kazanmak zorunda mısın? Olmadım zor durumdayız. Onun için şey yapıyorum. Annemin babamın getirdikleriyle evimin geçimini yapamıyoruz. Ne ne aklına geliyor? 2015 deyince? Ben nasıl diyeyim ablacığım? Ailemle bir olmak yani nasıl diyeyim? Ee, evimizin geçimini yani mutlu olmak istiyorum. Sen bu şekilde hı. destek oluyorsun. Evet ablacığım. Kaç kardeşsiniz? Dört. Dört. Sen en büyükleri misin? Hı hı. Evet, kardeşlerin de var. Evet. Okuldaki derslerin nasıl peki? Çok iyi anlatıyorum. Peki, bugün buraya geliyorsun. Sonra ne yapıyorsun gün boyunca burada? Eve nasıl gidiyorsun? Ne yapıyorsun? Bize bir gününü anlatır mısın? Ablacığım, böyle yani ekmek parası kazanıyorum. Akşam olduğunda da bazı ablalara söylüyorum. Marketten birkaç eşya aldırıyorum. Sonra da minibüsle evime gidiyorum. Tabi, hocam sana soruyor mu ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, bir şeye ihtiyacın var mı diye? Sormuyor. Peki şimdi, şimdi ne olmak isterdin, ne yapmak isterdin? Büyük bir iş adamı olmak isterdim, çalışmak isterdim. Okuyup ne olmak istersin? Okuyup İngilizce öğretmen olmak isterdim. Ne kadar daha böyle sürecek hayat? Bilmiyorum ablacığım ama... Yakında zaten bırakıp başka bir çalış çalışacağım işe mi gireceğim? Çalışacağım yani, Çıraklık yapacağım. Mecburum diyorsun çalışmaya. Evet anne, mecburum. Peki o sen ne olmak isterdin? Böyle ee, büyük adam olup ne yapmak isterdin? Çok paran olsa? Hani eşsizlere ne bileyim hani bir başka başkalarına yardım etmek isterdim. Size yardım eden oluyor mu? Yok, olmuyor. Bir tek aydan aya benim okul maaşım var. Ve 70-80 lira yatıyor. Bir tek o yardım var. Bir de 2-3 iki, iki, ayda bir. Bir de erzak geliyor ama içinde de hiçbir şey çıkmıyor zaten. Böyle isteğin yok mu hayata dair bir isteğin yok mu? Aslında var. Söyle. Var da işte söyleyeyim mi? O zaman evde sıcak, bak altında oturayım, annen yemek versin, oturayım, o arkadaşlarımla oynayayım. İstemez miydin? İsterdim. Çok isterdim.